Merhaba, ben Nesrin İçli. Business Channel Türk T V ekranlarına hoş geldiniz. Konuğumuz ilişki koçu Siren Mermut. Hoş geldiniz Siren Hanım.
Hoş bulduk.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii tanıtırım. Öncelikle beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, ben e, bin dokuz yüz altmış bir yılında İstanbul'da doğdum.
Rica ederiz.
Ee, evliyim. Ee, bir oğlum var. Ee, aşağı yukarı on beş yıla yakındır koçluk, ilişki koçluğu ve astroloji alanında e, çalışmalar yapıyorum. Ama e, yani hiçbir zaman kendimi de bu anlamda e, ben ilişki koçuyum ya da astroloğum diyemiyorum.
Estağfurullah.
E, çünkü çok <laughs> çünkü çok derin konular e, ve e, yani bilmiyorum ama hani ne kadar olayın içerisine girerseniz o kadar kayboluyorsunuz ve derin konular ve siz sanki hiçbir zaman e, o e, yeterli konumuna e, gelemiyorsunuz gibi bir hisse kapılıyorsunuz.
Mütevazısınız. Derin bir konu, değil mi? Siz mükemmelliyetçisiniz bence.
E,
Biraz ondan da kaynaklanıyor olabilir.
olabilir e, çünkü haritam da e, bunu gösteriyor.
Olabilir. Peki siz, e, acaba bu mesleği neden seçtiniz? Çok enteresan bir konu hakikaten. O kırılma <coughs> noktası var mı hayatınızda bu mesleği seçmeniz konusunda?
E, şimdi ben e, eğitim hayatımı e, tamamladığım dönemlerde anarşinin en yoğun olduğu zamanlardı, yetmiş altı yılları ve ben e, üniversite öğrenimimi yapacağım sırada e, babam göndermek istemedi beni. Ve ben de bir meslek sahibi olmak istiyordum o zamanki aklımla. Ee, nedense hemşirelik benim çok ilgimi çekti. Çünkü insanlara yardım etmek, onlara hizmet etmek benim sanki böyle fıtratımda olan bir şey. Ve ben Amerikan Hastanesi'nin e, hemşirelik kolejinin sınavlarını kazanarak e, bu mesleği yapmaya karar verdim.
Çok tebrikler. Gerçekten çok kutsal bir meslek.
Evet, evet ve e, şey olduktan sonra, mezun olduktan sonra bir süre Amerikan Hastanesi'nde bu görevimi yaptım. E, bu e, dönemlerde de eşimle tanıştım ve eşimle tanıştıktan sonra da e, çok alakasız bir şekilde gıda sektörüne geçtim.
Ve gıda sektöründe işletmeciliği deneyimlemeye başladım.
Çok farklı konular esasında.
Evet, yani e,
Tecrübe kazandınız birçok konuda.
kesinlikle. Çünkü gıda sektöründe de çok insanla bir arada olma fırsatını yakalıyorsunuz.
Gözlem de yapıyorsunuz bir yerde esasında.
Aynen, aynen. Benim bu anlamda iletişim becerilerim çok gelişti.
Çok önemli.
Evet, e, ne, ne kadar çok insanla işte problem halletmek, sorun çözmek, e, bu anlamda biraz e, faydasını gördüm. Ondan sonra e, yıllar geçtikçe Nesrin Hanım, e, hiçbir şey böyle evdeki hesap çarşıya uymaz ya.
Tabii, doğrudur.
E, hayatın da sizi nereye götüreceğini bilemiyorsunuz ve bir takım kayıplar yaşandı.
Evet.
E, zaten hani insanların hayatı böyle tek bir düze gitmediği için o iniş çıkışlardaki sizin gösterdiğiniz e, tavır, tepki e, sizin için çok önemli deneyimler oluyor.
Tepkiler. Kesinlikle.
Ve ben de e, bu, bu noktada kendimi şöyle bir geri çektim. Çünkü her şeyim gitmişti. Yani e, bir yol ayrımındaydım. E, bu noktada e, o zamanlar çok üzüldüm tabii. Bu yaşanmışlıklar, verilen emeklerin karşılığının alınmaması e, bence insanın hayatında çok e, acı bir tecrübeye sahip oluyor.
Evet.
Ve ben de e, kendimi e, geri çekip de şöyle bir kendimi keşfetme yoluna girdiğimi söyleyebilirim.
Evet.
Ve bu anlamda e, ne yapmak istediğime karar verdim. Ve burada e, koçluk devreye girdi. Çünkü benim hemşirelikten gelen de bir psikoloji, psikiyatri alanında e, bir takım, evet, eğitimlerim var.
O bir temel oluşturdu esasında sizin için.
Çapa Tıp Fakültesi'nde stajlarım var. E, oradan kendi böyle e, derinlerde yatan bir takım böyle insanların ruhuna e, hizmet etmek, onların e, hayatlarında bir farkındalık yaratmak için bir çaba göstermek. Ama tabii ki bunlar öncelikle kendim içindi.
Hı hı.
Yani e, ne kadar doktora gitseniz de, uzmanla çalışsanız da, her alanda bir çözüm aramak adına uğraşsanız da e, belli bir noktada tatmin olamıyorsunuz.
E, istediğiniz şeyi size vermiyor e, hayat.
Daha fazla şey yapabileceğinizi düşünüyorsunuz esasında. O potansiyel de sizde var. Topluma da daha fazla faydalı olabileceğinizi düşünüyorsunuz belki, değil mi?
Ama ilk etapta kendimdi.
Kendinizi de tatmin etmek.
Evet, yani kendimi o psikozdan çıkarmak çok önemliydi.
Hı hı. Doğru. Evet.
Çünkü bilmeden çok yaptığınız hatalar oluyor hayatta.
Olabilir. Doğru.
Ve bu, bu anlamda ben e, her öğrendiğim bilgiyi, aldığım eğitimi önce kendimde deneyimledim.
Çok güzel. Peki hedeflerinizi anlatır mısınız?
Hedeflerime gelince, e, şimdi ben bu e, koçlukla girdikten sonra olaya e, ilişki koçluğunda karar kıldım. O konuda ilerlemeye çalıştım. Tabii burada demek oluyor ki benim ilişkiler konusunda bir takım sorunlarım var ki ben o konuyu kendime daha yakın hissettim. Ondan sonra e, aile danışmanlığı eğitimi aldım. Aile danışmanlığı eğitiminde aldığım bilgiler benim kendi hayatımda uygulayarak elde ettiğim bazı güzel sonuçlara neden oldu. Sonra ben ilişkilerde danışanlarımla yaptığım seanslarda kişilerin birbirlerine olan uyumları, kişinin e, potansiyeli, karakteri, e, kişiliği hakkında bilgi edinmesinin çok önemli olduğunu düşündüm. E, Kişinin kendini tanıması anlamında da e, astroloji çok güzel bir rehber. Gençlik yıllarımdan beri zaten astrolojiye e, çok meraklıyım. Çünkü bir kova burcuyum. E, yani bildiğiniz bilmediğiniz genelde e, bütün astrologların dörtte üçü hani muhakkak bir kova e, burcuyla ilişkilidir haritalarında. Ve ben e, astrolojiyle kişinin kendini tanıması anlamında çok e, fayda gördüm. Ondan sonraki e, ilerleyen zaman içerisinde koçlukla astrolojiyi harmanladım. Ve böylece kişinin e, yaşadığı sorunlar, yaşadığı problemler, e, ilişkideki tıkanıklıkları, çözemedikleri konularda önce kendilerini tanımalarını, önce kendilerini keşfetmelerini ve ondan sonra e, atacakları adımlarda birlikte olacakları, bir ömür boyu beraber hayatlarını sürdürecekleri kişilerde E, kendi e, içsel e, yolculuklarının çok önemli olduğunu gördüm. Ve burada da koçlukla onların e, hayatlarında daha sağlıklı bir yol çizmelerine yardımcı oluyorum.
Çok güzel. Peki sizce mutluluk nedir ve mutlu olmak için ne yapılmalıdır?
Mutluluk bir defa kişinin kendi içinde. Yani biz mutluluğu maalesef hep dışarıda arıyoruz.
Maalesef.
Evet, e, çünkü böyle sanki e, kodlanmışız, böyle yetiştirilmişiz. Ve e, etrafımızdaki hiç kimsenin de bizi mutlu etmesi mümkün değil. Kısa sürelerde tabii ama uzun vadede kimse kimseyi mutlu etmek için çalışamaz yani. Böyle bir durum söz konusu değil. Onun için mutluluk aslında kişinin zihninde başlar. Önce zihninizi temiz, berrak düşüncelerle e, donanımlamalısınız. Bunun için de e, bir takım tabii ki çalışmalar gerekiyor. Bu e, en önemli çalışma bence insanın hayatında yapması gereken meditasyon. Meditasyon, nefes çalışmaları kişinin e, bilinçaltı temizliğini yaparak kendilerini çok güzel bir konuma getirmelerinde büyük etken.
Harika. Peki pozitif düşünce gücüne de inanır mısınız?
Tabii ki. Şimdi e, önce kendinizi içsel olarak bir olgunlaştırmanız gerekiyor. Bunun için e, bu bir süreç tabii ki. Bu yola girdiğiniz zaman yani e, maneviyatınız, içsel huzurunuz çok önemli. Eğer kendi e, bilincinizi, e, zihninizi temizleyebilirseniz bu düşüncelerinize de yansıyor. Ve e, zaten o zaman kendinizi biraz hayattan geri çekiyorsunuz. Çünkü e, kendinizi pozitif anlamda e, biraz e, yükleme yapmanız gerekiyorsa e, biraz bağlarınızı koparmanız gerekiyor. Biraz geri planda kalıp e, kendinizi o enerjiyle depoladıktan sonra e, pozitif düşüncelerle iyi bir noktaya getirebiliyoruz.
Aynı fikirdeyim. Gerçekten çok önemli. Hele bu pandemi sürecinde herkes olumlu düşünmeli ki daha huzurlu olsun.
Evet. Evet.
Öyle değil mi?
Ben mesela gerçekten pandemi sürecinde yıllardır ben yani aşağı yukarı on beş yıldır bu konularla cebelleşiyorum. <laughs> Bu konuların içindeyim. E, fakat hani bu kadar e, bu çalıştığım konuların gündemde olabileceğini hayal edemezdim. Yani şimdi insanların bu e, alanda kendilerine e, yardım etmeleri, kendilerini tanımaları, kendilerini mutlu etmek için bir takım çabalar harcamaları için yardımcı olmak, yani gerçekten beni o kadar mutlu ediyor ki. Yani insanların hayatlarına dokunabilmek, onların hayatlarında bir farkındalık yaratabilmek, e, bence e, bana çok büyük haz veriyor.
Harika.
Böyle bir şey bulabildiğim için, alan e, bulabildiğim için çok mutluyum.
Harika. İzleyicilerimiz sizinle direkt bağlantıya geçmek isteyebilirler. İletişim bilgileri ne güzel.
Tabii her zaman.
İletişim bilgilerinizi iletmek ister misiniz?
Tabii ki Instagram hesabım siren nokta mermut. Ee, diğer e, mail ve e, iletişim bilgilerim herhalde altyazı olarak geçecektir.
İletiliyor. Çok güzel. Programımızın sonuna geldik. Katılımınız ve güzel paylaşımlarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Aynı şekilde çok teşekkürler.
Sağ olun.
Değerli izleyiciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.